Merhaba, adım Serpil, soyadım Agaya. 3 çocuk annesiyim. Hem bayan kuaförüyüm, hem işletmeciyim. 2021 yılında dişlerimi Nişantaşı'nda bir doktora yaptırmıştım. Dişlerimi yaptırdıktan sonra eklem ağrısı çekmeye başladım. Dişlerimi bozdular. Çene yapım da gitti. Eklem ağrısı çekiyorum. Yükseklik yaptığı için, bıraktığı için geceleri yatamıyorum. Devamlı sıkıyorum. Tabii uykusuzluktan bu bende sinir de yapmaya başladı. Hayatım mahvoldu. İnternet üzerinden Mustafa hocamı buldum. Eklem ağrısı çektiğim için. Onun bana anlatması, benim muayenesi beni çok memnun etti. Güven verdi bana. O yüzden de bugün ameliyat olmaya karar verdim. Bugün operasyonum var. Daha sonra görüşmek üzere. 5 gün geçti. Çok güzel geçti. Ameliyattan güle oynaya çıktım. Hiç ağrımsızım da olmadı. Anestezi doktorum gayet başarılıydı. Hemşire hanımlar uyandığımda çok güzel ilgilendiler. Hiç ağrımsızım olmadı. Ne eklem ağrısı kaldı, ne boyun, sırt, sıkma. Ameliyat ağrılarım hiç olmadı. Hafifledim. Hocama çok teşekkür ederim. Bugün de plaklarımı almaya geldim. Sonra ayda bir devam edeceğiz. Çene eklem rahatsızlığı çeken insanlara, hani diş sıkma rahatsızlığı olanlara, ağrılardan kurtulsun, ameliyattan korkmasın. Hiç ağrımsızım olmadı. Daha doğrusu ağrılarımdan kurtuldum. Çok şükür iyiyim. Ve hocamı çok tavsiye ederim. Çok güzel ilgilendi. Zaten çok ağrı hissediyordum. Ta Manisalardan geldim hocama. Ben çok araştırma yaptım. Hani tesadüfen Instagram üzerinde buldum. Geldim, muayene oldum ve hocamı çok tavsiye ederim. Çok güzel ilgilendi. En başından hocamı bulsaydım hayat bana daha güzel şeyler getirecekti ama nasip bugüneymiş.